Herkese merhaba. Bugün sizlere Binance üzerinde yer alan C harfli coinlerin hepsiyle ilgili destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Ee, daha önceki paylaşımlarımda nereden nereye geldik bunları da görmüş olacağız ve hangi coinlerde hedefe ulaştım, hangisinde hedefe ulaşmayı bekliyorum veya hangilerinde e, kademe alımları gerçekleştirdim, bunları da göstermiş olacağım. İlk coin'imiz C doksan sekiz coin. Burada sıfır on iki doksan beş, sıfır on iki sıfır dokuz en önemli destek kanalıydı. Ben en sonki videomda bu bölge üzerinde alım yaptığımı söylemiştim. Zaten buradaki e, kırılımla beraber ne olmuştu? Pozisyonum e, negatife dönmüştü ve yeni kanal oluşmasını bekledim. İkinci kademe alımı da bu bölgede gerçekleştirdim. Nokta atışı hedefe ulaştı. yüzde kırklık karı gördüm. Tekrar kanala temasla beraber yine alım yaptım ve yine yüzde kırklık hedefe nokta atışı ulaştı. Peki şimdi ne bekliyorum? Şimdi sıfır on sekiz on üzerine çıkmasını ve özellikle bu kanal üzerinden e, satış yedikten sonra bu bölgeye doğru bir hareketini görürsem yine birinci kademe alımla e, tekrar takibe başlarım. Burası e, C doksan sekizin en önemli desteği. Dolayısıyla yine bu bölgeye gelirse ikinci kademe alımı gerçekleştirmiş olurum. sıfır on üç on dört bölgesi oldukça önemli. Buranın üzerine attıktan sonraki e, destek hareketi, yani desteğe doğru bir hareket geldiğinde benim orta uzun vadede C, C doksan sekiz için en önemli satış bölgem olan sıfır otuz dört ve sıfır kırk üç on bölgesini getirecek. Burası geniş bir kanal. Zaten burası gelene kadar da C doksan sekizde takibi bırakmam. Bakalım nasıl hareketler sergileyecek. Kendime belirlediğim maksimum hedef ise boğa sezonu için kastediyorum. Şimdilik bir kırk bir altmış, bir altmış altmış bölgesi. Burası gelirse şayet C doksan sekize vedalaşmış olacağım. sıfır kırk üç on üzerine çıkıp burayı desteğe çevirdiğinde böyle bir hareketi kovalamış, e, olacağım. Bakalım nasıl hareketler sergileyecek. Hemen geçiyorum bir başka coin'e. O da Cake Coin. Cake Coin'de yakın zamanda güzel bir kazanç elde ettim. Üçüncü kademe alıma kadar da, e, beni götürdü. Hiç önemli değil. Stratejime bağlı kaldım. Hiç stres yapmadım ve sonunda da hedefe ulaşmış oldum. Benim açımdan garanti gördüğüm yeri bir kere iki kırk dokuz altı bölgesiydi. Yani iki dört yüz doksan altı benim açımdan Cake'in en garanti satış yeri. Ben bu kanal oluştuktan sonra zaten takibi sürdürdüm ancak buranın üzerinde hareket yapmadığı için alım yapamadım. Tekrar kırılım geldi. Yeni bir kanal oluştu. Yine alım yapamadım. Üçüncü kademe alımda da bu bölgeye kadar düşmüş oldu. Ve buradaki kanal oluşumundan sonraki şu hareketle beraber, şu temasla beraber güzel bir değerlendirme yaptım. Sonrasında hemen yeni bir kanal daha meydana getirdi. Bunları tabii ki rastgele oluşturmuyorum. Sonrasında ne oldu? Bu kanal temasla beraber ikinci kademe alımımı da gerçekleştirdim. Yaklaşık altmış gün sonunda e, birinci ana satış bölgeme geldi. O da bir yedi yüz altmış dokuz bölgesi. Ne kadarlık bir karı elde etmiş oldum? yüzde kırklık kâra ulaştım. Bakın pozisyon sonrasında gitti. Önemli değil. Yaklaşık yüzde yirmi daha gitti.
Ama ben dediğim gibi stratejime bağlı kalıyorum. Şimdi beklediğim hareket ne? Bir kere burası garanti satış hedefi olduğu için bu bölgeden satış yeme ihtimali var. Yani illa olacak diye bir şey yok ama bunu bekliyorum. Buradan sonra bu desteğe doğru tekrar bir hareket gelirse yine birinci kademe alımı gerçekleştirmiş olurum. Benim açımdan ana destek kanalı ise bir iki yüz kırk iki, yani şuradaki kırmızı kanal olmuş olacak. Burayı sıkı takip ediyorum. Eğer buraya gelirse güzel bir fırsat vermiş olur. Ne kadar düşüş gerekiyor? Şimdiki halinden ölçersek yüzde kırklık bir düşüşe ihtiyaç var. Burada tabii ki o zamanın koşullarına göre bir dört yüz iki de e, bölerek alım yapacağım bir başka seviye olabilir. Dediğim gibi takip edip buna o an için karar vereceğim. Ancak bir iki yüz kırk ikide kesinlikle alım emrim yer alacak. Ona göre de e, izleyeceğim. Bu bölgede özellikle iki kırk dokuz altının üzerine çıkması ana satış bölgemizden ilki olan üç iki yüz seksen sekiz ile üç sekiz yüz altmış direnç kanalını bize getirecek. Benim açımdan burası yine cake açısından kolay bir hedeftir. Burası gelene kadar zaten takip ederim ve buranın üzerine çıkması yine pozitif olacağı ve bu defa da hangi hedefi kovalayacağım? altı seksen bir ile yedi elli iki de direncini kovalayacağım. yüzde yetmiş beş ve yüzde doksan dörtlük kar hedefleri sunuyor. Peki kendime belirlediğim maksimum hedef neresi? on dört yetmiş, on beş altmış altı benim açımdan Cake'de garanti şey, e, maksimum satış bölgem. Bakalım e, buralara ulaşabilecek miyim? Şu an için güzel bir kar elde ettim ve takibi sürdürüyorum. Hemen geçiyorum bir başka coin'e, o da Celo Coin. Bakın Celo Coin'de de e, yine kanallara bağlı kalarak işlemler gerçekleştirdim. Bakın birinci ke burada hedefe ulaştım. Alım yaptım. Burada ikinci kademesini yaptım. Yine hedefe ulaştım. Burada birinci kademeye başladım. Tekrar sıfırladığım için yine hedefe ulaştım yakın zamanda. Bakın bunlar e, sadece stratejime bağlı kalarak elde ettiğim e, karlar ve hiç stres yapmadan bunlara inanın bana kolaylıkla ulaşıyorum. E, şunu da şu an belirtmek isterim. Ben paylaşımları yaparken alfabetik sıralamaya göre gidiyorum. Dolayısıyla A harflerden Z harflere geçene kadar ciddi bir süre geçiyor değil mi üzerinden? Ve ben tekrar dönüp o coinlerle ilgili kendim güncel kanallar oluşturup alsatlar yaparken bunları sizlerle paylaşmam neredeyse imkansız. Ama şunu e, rahatlıkla söyleyebilirim ki alım yaptığınız veya almayı düşündüğünüz coinlerde e, haftada bir en azından, çünkü günlük bunlarda ben e, paylaşım yapıyorum. O, dolayısıyla her zaman fırsatlar gelmiyor. Hani en azından haftada bir kanal güncellesi, güncellemesi var mı? Yani şu an ne yapmam gerekiyor şeklinde bana yorum atarsanız ben emin olun hemen e, kısa süre içerisinde size dönüş yapıp e, güncel videosunu da paylaşırım. Çünkü kimsenin mağdur olmasını istemem. Ama ben bunu yaparken dediğim gibi e, şu an gördüğünüz kanallar mesela bir önceki Paylaşımımda olmayabilir. E, yüzde sekseni doğru, yüzde sekseni hemen değişmiyor ancak değişenler var. Yani kimsenin aklına da yanlış bir şey gelmesin. Yani ben uydurmuyorum işte videomu da e, dur şunu kanal çizim de hedefe ulaşmış gibi göstereyim kendimi. Öyle bir çabam zaten yok ama yine de bir belirtmek istedim. E, şimdi burada özellikle hangi hareketi kovalayacağım? Bakın kaçıncı defa o bölgeye gelmiş oldu. sıfır beş yüz otuz iki üzerinde. Şimdi bu mesafe benim açımdan kısa. Yani ben bunu direkt alım yönünde değerlendirmem. Ancak en azından şöyle bir hareket görebilirsem, yani sıfır yedi yüz yirmi dört bölgesine doğru buradaki dönüş benim açımdan birinci kademe alım için uygundur. Bakın bunun dışında alım yapmam. Yani şu an hedefe ulaştım ve bekliyorum. Bunun dışında alım yapmam. Burada eğer ki aldım düşmeye devam etti. Yine sıfır dört yüz kırk üç bölgesinde ikinci kademe alımı yaparım ve takibimi sürdürürüm. Ve benim açımdan Celo'nun zaten garanti satış hedefi sıfır yedi yüz seksen altı. Bir kere burası gelene kadar da takibi bırakmayacağım. İsterse buradan aşağı yüzde kırk yüzde elli düşsün. Benim açımdan sıfır yedi yüz seksen altı her zaman için garanti satış bölgesidir. Buranın üzerine çıktıktan sonra da ana satış bölgem karşıma çıkıyor. Yani bu ne anlama geliyor? Aslında sıfır yedi yüz seksen altı e, Celo Coin'de, yani boğa dönemi içerisinde en azından ben böyle yorumlarım, üç sıfır yetmiş dokuz ile üç altı yüz kırk sekiz hareketini getirecektir. Yani ne kadarlık bir kar gösteriyor bize? Bakın yüzde altı yüz, yani altı katlık bir kar sunuyor. Yeter ki sıfır sekiz yüz seksen altı yedi yüz seksen altı üzerinde sağlıklı bir retest hareketi göreyim. Buna göre de zaten paylaşımını yapmış olurum ve e, takibi de sürdürürüm. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. sıfır kırk altına inmediği sürece pozitif görüntüsünü de korur. Hemen geçiyorum bir başka coin'e, o da Clear Coin. Clear Coin'de de güzel fırsatlar sundu geçmişte. Özellikle buradaki hareket benim açımdan oldukça önemliydi. Bakın nokta atışı çalıştı ve sonrasındaki harekete bakın, devasa bir yükseliş getirdi. Ama ben yüzde kırk altılık yükselişteyken hedefime ulaştığım için satış yaptım. İnanın bana zerre üzülmedim. E sonrasında yüzde kırk beşlik karım kaçlara kadar çıkmış? yüzde iki yüz ellilere kadar çıkmış. Ama umurumda bile değil. Ne olmuş oldu bu yükseliş? Bana bir hedef göstermiş oldu. Yani artık benim için Clear'in garanti bir hedefi var. O da sıfır yirmi yedi elli dokuz ve sıfır otuz bölgesi benim açımdan Clear'in garanti hedefi. Şu anki seviyesinden ölçtüğünüzde yüzde yetmiş beş ve yüzde doksanlık kar hedefi sunuyor. Ben buradaki temasla beraber zaten alım yaptım ve bu hedefi kovalıyorum. İkinci kadememe gelmeden çok yakınından döndü. Ama burada yine de ben emrimi açık tutuyorum ki burası benim açımdan Clear'in can damarı. Buraya gelmesi için ne kadarlık bir düşüş gerekiyor? yüzde kırklık bir düşüş gerekiyor. Olsun. Ben yine de buna göre kendimi mutlaka hazır edeceğim. Ve şu an içinde uzun süre Beni bekletti ancak yüzde on beşlik karla birinci kademe alımla hedefe ulaşmayı bekliyorum. Bakalım ne zaman ulaşabileceğim. Peki bu bölgenin üzerine çıkması hangi önemli direnci bize karşımıza çıkartacak? sıfır otuzu aşabilirse ve buraya doğru destek hareketine doğru bir e, hareket gelirse desteğe doğru, o zaman da kendime belirlediğim maksimum hedef karşıma çıkıyor. sıfır elli sekiz yetmiş yedi, sıfır altmış altı yetmiş dokuz benim açımdan Claire'in e, maksimum hedefi. Burası gelene kadar takibi sürdürürüm. Hemen geçiyorum bir başka coin'e, C F X coin. C F X coin'de de güzel kazançlar elde ettim. Özellikle e, buradaki alımla beraber ana satış bölgesi nokta atışı geldi. yüzde yetmiş beşlik karı gördüm. Buranın üzerinde sağlıklı bir retest olmadığı için alım yapmadım. Dolayısıyla buradaki kanal temasla beraber yine alım yaptım ve bu alımım ne kadar kar gördü? yüzde elli ikilik kar gördü. Ancak satış bölgeme ulaşmış mı? Hayır. Dolayısıyla buradaki temasla beraber tekrar desteğe doğru güzel bir retest olduğu için ben yine alım yaptım. E, bu defa da hangi bölgeye geldi? İkinci kademe alım bölgeme geldi. Ne kadarlık zararla bu iki pozisyonu korumuş oldum ben? yüzde kırk bir aslında param eridi. Ama stopsuz stop videomdaki kuralları uyguladığım için hiç problem yok. Bakın burada üçüncü kademe alımımı gerçekleştirdim. Emrimi girdim ve yakın zamanda yüzde elli beş karla çok güzel yine bir parayla bu pozisyondan, yani bu coin'den de yine para kazanmayı başardım. Sadece sabrettim ve destek ve dirençlerime bağlı kaldım. Şimdi ne bekleyeceğim? Bir kere bu bölgeye doğru gelirse yine alım yaparım. Ee, özellikle C F X'in can damarı konumundaki seviyesi sıfır sekiz yüz yirmi dört bölgesi. Burası bence oldukça önemli. Buraya gelirse şayet yine değerlendirme yaparım ve her defasında özellikle buranın altına inse dahi, yani düşüşü buradan itibaren derinleşse dahi her zaman için garanti satış hedefi sıfır on altı doksan olacak. Bunu şimdiden söylüyorum. Bakın garanti satış hedefi her zaman için sıfır on altı doksan. Peki ben, e, özellikle neresi gelene kadar takibi bırakmam? sıfır otuz altı altmış dokuz. Şimdi buranın üzeri açık. Gördüğünüz gibi herhangi bir direnç karşıma çıkmıyor. Zaten grafiği de, e, bana stratejime uygun bir kanal göstermiyor. Dolayısıyla buranın üzerine örneğin çıktı diyelim. Çok da yükseldi diyelim. Yine buraya değdiğinde ben alım yaparım. E, belki de burada yeni kanallar meydana getirecek. Bunların paylaşımını da o günleri görürsek şayet yapmış olacağım. Evet, C F X ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Hemen geçiyorum bir başka coin'e, o da Chess Coin. Chess Coin'de de bakın burada kanallar oluştu. oluştu. Ben, e, buradaki alımımla beraber hedefe nokta atışı ulaştım. Tekrar alım yaptım. Kanal altına indi. Yine alım yaptım. Tekrar kanal altına indi. Bakın üçüncü kademe olmuş olacak. Üçüncü kadememi ne zaman yaptım? Bu bölgede yaptım. Bakın üçüncü kadememi burada alım fırsatı vermedi. Ancak burada üçüncü kademe alımı gerçekleştirmiş oldum. Ve bu alım ne kadar karlara kadar çıktı? yüzde yirmi beşlik karlara kadar çıktı. Eğer ki sıfır on yedi on üç gelirse yüzde otuz beş, yüzde otuz altılık kar, satış emrim açık.
Ben üç kademe yapmama rağmen bu coin'den güzel bir para kazanmış olacağım. Bakın sadece kuralımı uyguladım. Sabrettim uzun bir süre tabii ki. Ama e, hiç stres yapmadan şu an bu pozisyonu bekliyorum. E, ben benim açımdan zaten sıfır e, on yedi on üç Chess'in garanti satış bölgesi. on bir yirmi sekiz altına inse bile inse bile istese buradan yüzde elli düşsün. Yine sıfır on altı elliyi her zaman için kendime hedef belirlerim. Burası gelene kadar da takip ederim. sıfır yirmi bir seksen üzerine atabilirse daha pozitif olacaktır Chess ve bu bölgenin en azından garanti satış bölgesi sıfır kırk kırk yedi sıfır otuz iki altmış iki gibi geniş bir kanal ve ben buranın burayı kolay kolay aşacağına inanmıyorum. Buna göre de takip etmek lazım. Ya benim açımdan maksimum hedef zaten sıfır kırk kırk yedi. Şimdiki fiyattan ölçsek yüzde yüz yetmiş altılık kar hedefi daha var. Ben bunu alana kadar da takip ederim. Hemen geçiyorum bir başka coin'e, o da C H R coin. Şimdi C H R coin'de de bakın bir önceki videodan farklı olarak güncel bir kanal görmüş olabilirsiniz. Ben özellikle buradaki temasla beraber alım yaptım ve çok güzel bir kar elde ettim. Buranın üzerine çıktıktan sonra sağlıklı bir retest hareketi değil. Çünkü burası önemli bir direnç. E, en azından ciddi bir yükseliş yaptıktan sonra sağlıklı bir şekilde buraya uğramasını beklerim. İleride bu böyle bir hareket görürsem yine alım yapacağım zaten. Sonra buradaki desteğe gelince ben yine bir alım yaptım. Bu defa kanal altına indi ancak emir atıp beklediğim ikinci kadememe uğramadı. Yakınından döndü sıfır yedi yüz kırk altı benim açımdan oldukça önemli ve C H R'nin can damarı. Lütfen bunu not alın. sıfır altı yüz seksen dokuz ile sıfır yedi yüz kırk altı C H R'nin can damarı oldu ki ileride buraya geldi. Bence bu fırsatı kaçırmamak lazım. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Şu an pozitif görüntüde neden sıfır on elli üç üzerine çıkmış durumda. Buradan gideceği garanti bölge sıfır on dört on. Yani ne kadarlık bir kar vaat edecek? yüzde yirmilik daha yolu var. Ama ben nereye bir hareket bekliyorum? Tabii ki yüzde elli üçlük karı gösteren sıfır on sekiz on bölgesini bekleyeceğim ve burası gelene kadar da takip edeceğim. İsterse daha aşağıya düşsün. Bu direnç benim açımdan oldukça önemli. Peki C H R'de kendime belirlediğim diğer önemli dirençler neresi? sıfır otuz bir yirmi yedi, sıfır otuz yedi doksan iki buranın temasıyla beraber kovalanacak önemli satış bölgesi olacak. Kendime belirlediğim maksimum hedef neresi? O da sıfır altmış üç on, sıfır elli yedi sıfır sekiz bana göre C H R'nin şu an için maksimum hedefi konumunda. Hemen geçiyorum bir başka coin'e. Sevdiğim bir coin ama birçoğumuzu süründürdü maalesef. E, C H Z coin ben Chiliz'den e, en iyi ihtimalle sıfır altmış bölgesine benim açımdan garanti olduğu için tamamıyla kendimi o bölgeye hazırladım. Uzun vadede de tuttuğum ayrıca bir Chiliz'im var. Alsatlar yaptığım, yani stratejimi uyguladım. Ayrıca da takip ettiğim, e, bu grafiğe göre de Chiliz'i takip etmiş oluyorum. Burada çok önemli bir destek ve can damarı konumunda olan sıfır altı yüz seksen yedi ile sıfır beş yüz seksen beş bölgesi var. Bakın burayı o kadar çok önemsiyorum ki buraya temasla beraber zaten ben alım yaptım. Hem uzun vade için ayırdım bölge ayırdığım coinlerim var hem de hedefe ulaşmak için takip ettiğim, e, alım yaptığım miktar var. Burada benim açımdan garanti satış hedefi var. O da yüzde kırklık kar sunuyor. sıfır dokuz yüz altmış dokuza ben bir hareket bekliyorum. İsterse daha aşağıya düşsün. Burası benim açımdan Chiliz'in garanti hedefi. Bakın başka bir şey düşünmenize bile gerek yok. Şu an alan biri için söylüyorum. Risk yönetimini uygularsa, benim stratejimin kurallarını uygularsa yüzde otuz birlik kazancı benim açımdan garanti. Oldu ki yüzde otuz daha düştü ya da daha doğrusu buralara kadar düştü diyelim. sıfır elliye kadar düşsün, tamam mı? E buradan yine ben bu bölgeyi hedefleyeceğim. Bu seferki kovalayacağım kar yüzde doksan dört. Yaptığım tek şey bu. Chiliz için sıfır dokuz yüz altmış dokuz benim açımdan garanti. Satış hedefi emrimi de zaten şimdiden girmiş bulunmaktayım. Bu bölge aşarsa şayet bu bölgeyi aşarsa asıl hareketi o zaman göreceğiz. Bakın bu dediğimi unutmayın. sıfır dokuz yüz altmış dokuz üzerine çıkması oldukça pozitif olacak ve hızlı bir şekilde sıfır on altı kırk bir, sıfır yirmi bir otuz beş bölgesine hareket görebiliriz. Yani devasa bir mum da görebiliriz Chiliz'de. Ee, ben buna göre kendime hazırladım ve burası gelene kadar zaten takibi de bırakmam. Peki Chiliz'de kendime belirlediğim diğer önemli hedefler neresi? sıfır otuz sekiz doksan yedi arada önemli bir direnç, asla yabana atılmaması gerekiyor. En azından bu bölgede ileriki vadede alım yapabilirsek e, burada satış yapmakta fayda var ve kendime belirlediğim ilk aşamada maksimum hedef neresi? sıfır yetmiş iki yetmiş yedi bölgesi. E, ama ben arz olarak incelediğimde arz bakımından garanti satış bölgesi sıfır altmışlar görünüyor. Stratejime göre de sıfır yetmiş iki görünüyor. Ben sıfır altmış gelene kadar uzun vade tuttuğum Chiliz'lerimi asla satmam. Hemen geçiyorum bir başka coin'e. O da C K B Coin. Şimdi C K B Coin'de yakın zamanda e, değerlendirmeler yaptım. Burada çift sıfır iki yüz altmış bir ile çift sıfır iki yüz kırk altı C K B'nin can damarı. Buranın üzerinde olması her zaman için pozitiftir. Ben bu kanal üzerinde zaten alım yaptım. E, ikinci alımı da bu bölgede yaptım. İki kademe değil, ikiye bölerek alım yaptım zaten. Yani ikinci ilave alımımı yaptım. Ne yapmış olacağım? Kovaladığım hedef bana yüzde ellilik kar sunuyor. O da çift sıfır üç yüz doksan üç bölgesi. Ben satış emrimi açık bir şekilde tuttum ve bekliyorum. Şu anki haliyle bakacak olursak yüzde on sekizlik daha mesafesi var. Burası gelene kadar takip ederim ve benim açımdan garanti satış bölgesi. Buradan desteğe tekrar bir hareket gelirse yine alım yaparım ve ona göre takip ederim. Çift sıfır dört yüz elli altı üzerine çıkması ve buraya desteğe çevirmesi ki daha öncesinde burada ben iki kez alım yaptım ve desteğe geldiği için de ona göre ilaveler yaparak takibi sürdürüyorum. E, bakın birinci hedef zaten gelmişti. Nokta atışı. Sonrasındaki aldığım işlemimde burada ilave yaparak ne yapıyorum? Stratejimi uygulamaya devam ediyorum. Peki ne kadarlık kendime belirlediğim maksimum hedef neresi? sıfır on bir yirmi altı, sıfır on üç doksan C K B'de bana göre e, beklenmesi gereken maksimum seviye olarak karşıma çıkıyor. Yani şimdilik ben bunun üzerine hayal etmem. Bakın şimdilik oldu ki çok daha devasa bir boğa sezonu yaşadık. Buraların üzerine çıktı. Tabii ki takip ederim ama şu andan itibaren bu bölgeye kadar gelmesi bu coin'le vedalaşmam anlamına geliyor. sıfır çift sıfır altmış sekiz otuzda e, ara bölgede yer alan önemli satış bölgesi çift sıfır iki yüz kırk altı altına inmediği sürece pozitif görüntüsünü korur. Hemen geçiyorum bir başka coin'e. O da C L V coin. C L V coin'de de yine önemli bir destek bölgesi var. sıfır otuz iki yirmi beş, sıfır yirmi sekiz yetmiş oldukça önemli ve burası bana göre C L V'nin can damarı. Buradaki temasla beraber zaten alım yaptım ve burada garanti satış hedefi bize ne kadarlık bir kar vaat ediyor? yüzde kırklık kar vaat ediyor. Bakın genelde garanti satış hedefleri bence tesadüf değil. yüzde kırk, yüzde elli ortalamasında. Yani birçok coin hareketini yaptı ve bu, bu bölgelere ulaştı ve hala Clive gibi ulaşmayan coinler var ve bunların da ben bu ana ve garanti satış bölgelerine ulaşacağına inanıyorum. Bakalım görebilecek miyiz? yüzde elli kar vaat ediyordu. Zaten sıfır elli üç elli dokuzda gelene kadar takip edeceğim direnç seviyesi, isterse daha aşağıya düşsün, hiç önemli değil. sıfır elli üç elli dokuz üzerine çıkıp burayı desteğe çevirmesi bize diğer önemli direnç olan ve çok önemsediğim sıfır on sıfır on iki kanalını getirecektir. Bu kanal üzerinde yapacağı retest hareketleri de bize maksimum hedef olan sıfır yirmi yedi seksen sıfır otuz iki elli bölgelerini gösteriyor. Buna göre takip edeceğim. Hemen geçiyorum bir başka coin'e, Comp Coin. Çok güzel kar elde ettiğim bir coin. Seviyorum da. Comp Coin'de takip edilmesi gereken önemli bir seviye var. Bakın ben buradaki alımla beraber hedeflere nokta atışı ulaştım ve bu bölge temasla beraber yine alım yaptım ve birinci kademe normalde geldi ama yüzde yirmi ikilik kar benim için e, en azından yüzde otuzu ben takip baz alırım her zaman için. Yani en az kar limitim yüzde otuza kadar çıkıyor. E, istisnalar hariç. yüzde otuz beşlik kar şu an için elli sekiz garanti görünüyor ve satış emrimde açık bir şekilde duruyor. Alım emrimlerde derseniz otuz yirmi bölgesinde, burası Comp Coin'in can damarı konumunda yirmi altı yirmi altına düşmediği sürece pozitif görüntüsünü korur. elli sekiz üzerine çıkıp burayı desteğe çevirmesi de özellikle yüz on ve yüz yirmi üç bölgesini bize getirecek ve burası e, Comp Coin'in bence garanti hedeflerinden bir tanesi. Burası e, mutlaka takip edilmeli ve ona göre pozisyonlar alınmalı diye düşünüyorum. Kendime belirlediğim Maksimum hedef ne? Comp Coin'de beş yüz otuz bir bölgesi. Ben bir şekilde boğa sezonunda buraya Comp'un rahatlıkla ulaşacağını, şuradaki gibi devasa yükselişler yaparak bu bölgeye rahatlıkla ulaşacağına inanıyorum. iki yüz on sekiz üzerine atması da oldukça pozitif. Evet, C harfli coinleri ikiye bölerek inceleyeceğim. İkinci part videosunu da hazırladıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.